Oh, oh, ben harika bir parti oyunu biliyorum.
Ben pastayı getireyim.
Ha, ha, ha. Uhuhu, uhu.
Oh, hayır, hayır.
Ha!
Oh.
Dikkat, dikkat! Karşınızda barajın büyük açılışı.
Ah, bu da ne böyle?
Ha!
Bu göl nereden gelmiş?
Aa, aa, neydi bu? Aa, aa.
Baykuşu kurtarma operasyonu başlamıştır. Ne?
Ah!
Neredeyiz biz böyle?
Baykuş!
Burası dünyanın en güzel evidir. Gördüğünüz her şey sizin sayılır.
Evet, sanırım ben birazcık daha kalacağım. Vay! Huho! Huhu! Ne kadar güzel.
Orman! Sel basmış.
Pekala su.
Ah hayır.
Bu orman ikimize yetecek kadar büyük değil.
Fareler buraya gelin.
Biz fare değiliz. Biz farsanız.
Hı?
Biz arkadaşız.
Biz arkadaşız.
Arkadaşız. Biz arkadaşız. Biz arkadaşız.
Arkadaşım.
Ah, ne sabahtı ama.